Hatay'ın Samandağ ilçesine bağlı Kapısuyu mahallesinde vatandaşlar defne yapraklarını toplayarak ailelerine katkı sağlıyor. Mahalle sakinleri kendi arazilerinde bulunan defne ağaçlarından toplanan defne yapraklarını kurutma ve ayıklama işlemlerinin ardından balyalayarak dünyanın birçok ülkesine gönderiyor. Üreticiler kilosunu yedi liradan toptancıya satarken yapraklar işlendikten sonra bin beş yüz liraya kadar dünya genelinde satılıyor. Defne yapraklarını toplayan üç çocuk babası elli yaşındaki Halil Keser şu ifadeleri kullandı.
Defne bir yaprağı bildiğiniz gibi tohumun yağını alıyoruz. Yaprağını e, kesip e, tüccara satıyoruz. E, yaprağını birçok kozmetik ürünlerinde kullanılıyor. E, parfümünden tut, sabunundan tut, şampuanından tut, e, ilaç firmaları birçok şeylerde kullanılıyor. Gördüğünüz gibi işte bu şekilde elde ediyoruz bu defne yaprağını. Defne yaprağını genelde bu e, tohum verenine kesmeyiz. Bunun vermeyeni olur. E, bu celebi dediğimiz. Onları keser satarız. Dağdan kesip satarız. O şekilde herkes geçinmeye çalışıyor işte.